Merhaba. Az önce meteoroloji müdürümüzle yapmış olduğumuz toplantı bitti. Çanakkale'de çok ciddi bir fırtına başladığı için rüzgar sesinden etkilenmemesi adına videoyu arabada çekiyorum. Özellikle dün akşam da sizlerle paylaştığım verilerle örtüşen son değerlendirmelerimiz sonucunda cumartesi gününden itibaren Türkiye'nin Balkanlar üzerinden gelen soğuk ve yağışlı havanın etkisine gireceği kesinleşti. Pazar günü görülecek olan kar yağışları öncesinde Cuma günü, özellikle yarın İstanbul'da bir ön kar yağışı görülecek. Böyle bir ihtimal doğdu. Ama cumartesi günü bunun üzerine gelecek olan yeni sistem çok kuvvetli bir sistem olarak geliyor. E, son yıllarda Türkiye'nin batı bölgelerinin görmediği şekilde ekstrem hava sıcaklıklarının düşeceğini düşündüğümüz bir sistem karşı, sistemle karşı karşıyayız. Özellikle kar yağışı pazartesiden itibaren Cuma'ya kadar Marmara bölgesinde ve Türkiye'nin diğer yerlerine de yavaş yavaş ilerleyerek devam edecek ve bu kar yağışı çok etkili olacak. Yer yer çok hem kuvvetli kar yağışı tipi rüzgarla birlikte altmış beş yetmiş kilometreye varan bir rüzgar hızı var. Tipi şeklinde yağacak olan kar ulaşımdaki aksaklıkları had safhaya çıkaracak muhtemelen. Bunun dışında düşük hava sıcaklıklarıyla karşılaşacağız diyorum. Dün akşam da sizlerle paylaştım. Ama çarşamba gecesi Türkiye tarihinin belki de gece soğuklarının, Marmara bölgesi için gece soğuklarının rekorları kırılabilecek derecede anormal bir soğuk hava e, soğuk havayla karşılaşacağız. Çarşamba gecesi Marmara'da eksi yirmilere ulaşan hissedilebilir üşüme sıcaklıkları görülmesi mümkün. Bu sebeple bütün arkadaşlarımın tedbirli olmasını, bu hafta e, kışla ilgili olarak düşüncelerimizi e, değiştirmeye başlayan iklim değişikliğinin başka bir versiyonuyla karşı karşıya kalacağız. Anormal sıcaklar yaşadığımız Ocak ve Şubat ayından sonra anormal soğukları yaşayacağımız bir süreç başlıyor. Bu arada tabii tarımla uğraşan, ziraatle uğraşan tüm çiftçilerin, tüm üreticilerin de çok zor şartlarla karşı karşıya kalacağını ve maalesef bu sene e, bu döneme denk gelen yetiştirilmesi gereken ürünlerle ilgili çok ciddi sorunlar yaşanacağını düşünüyoruz. Çünkü bu, bu sıcaklıklar, eksi yirmiler gibi sıcaklıklar e, zeytini, e, keza elma, şeftali gibi çeşitli ağaçları, yerde ekili olan ürünleri çok e, olumsuz etkileyecektir. Kendi tedbirlerinizi almak açısından bir kez daha trafikle ilgili özellikle uyarıda bulunuyorum. Kar lastiğiniz yoksa asla çıkmayın yola. Hatta mümkünse önümüzdeki hafta içerisinde ulaşımı, ulaşım imkanlarınızın durumunu bilmiyorum ama hiç dışarıya çıkmayın. Dolayısıyla önümüzdeki cuma gününe kadar, cumartesi gününe kadar devam edecek bu hava şartlarından en az zararla kendinizi nasıl atlatırsınız bunları düşünün. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Ee, güzel kar fotoğrafları bekliyorum diyeceğim. Ama dışarıdaki hayvanları, evsizleri e, de unutmayın.
Tekrar merhaba.
Sizlerle paylaştığım iki videonun üzerine bir video daha pay- çekmek zorunda kaldım. Çünkü bir takım sorular geldi. E, videoları paylaştığım başka platformlar da var. Özellikle e, abartılı bir anlatıma mı sahip olduğum konusunu bilmiyorum. Ancak yaşanacak olan şartların gerçekten de e, ekstrem şartlar olduğunu bir kez daha vurgulamaya çalışıyorum. Şöyle ki İzmir'e, Bodrum'a, Marmaris'e, Fethiye'ye bile kar yağacak. Sıfır derecelik e, bizim e, meteorolojide kullandığımız diyagramlarda bir sıfır derece çizgisi vardır. E, bir, hepinizin de bildiği üzere sıfır donma noktasıdır. Sıfır derece çizgisi Girit Adası'nın güneyine, hatta Kuzey Afrika'da Tunus'a, Cezayir'e, Kıbrıs'ı kapsayacak şekilde neredeyse Mısır'a kadar inmekte. Yaşanmakta olan, yaşanacak olan, yaşanmakta olan demeyelim, yaşanacak olan hava gerçekten çok ağır e, ve dolayısıyla ekstrem bir durum var. E, bu ekstrem durumun e, nasıl sonuçlar doğurabileceğiyle ilgili ön e, bilgilendirme yapmaya çalışıyoruz. E, sistem üzerimize geldiğinde, yağış bırakmaya başladığında belki anlattıklarımızdan çok daha fazlası yaşanacak. Belki de e, bu kadar anlattığımız kadar bir şey yaşanmamış olacak. Ama sonuçta tedbir almak anlamında, erken uyarıda bulunmak anlamında, afet öncesi hazırlıklar anlamında sizleri bilgilendirmek istediğim için o e, e, sistemleri e, kendi mesleğimle alakalı olarak değerlendirip sizlerle paylaştım. Bundan sonra da bu tip bilgilendirmeler yapmaya devam edeceğim. Türkiye'nin tamamını etkileyecek ekstrem şartlarla ilgili olarak bütün herkesin önlemini şimdiden almasını istiyorum. Havalar iyi. Bugün özellikle yüksek sıcaklıklar var. Yarın kısmen düşmeye başlasa da İstanbul'da ve Marmara'nın doğusunda kar yağışı görülmeye başlayacak. Fakat asıl e, bir kez daha söylüyorum, cumartesi gecesinden itibaren Türkiye e, çok ciddi bir sistemin etkisi altına girecek. Hafta içerisinde bütün Türkiye'nin karla karşı karşıya kalacağını göreceğiz. E, çeşitli yol kapanma haberleri gelecek. Çeşitli kentlerdeki e, yoğun kar yağışlarından bahsedilecek. Spor müsabakaları belki iptal edilecek. E, dolayısıyla bu önümüzdeki hafta anormal şartlar yaşanacak. Bir kez daha sizleri tedbirli olmaya davet ediyorum. Lütfen ama lütfen sokak hayvanlarını unutmayın. Lütfen ama lütfen dışarıda evsiz yaşayan insanlar olduğunu unutmayın. Bu konuda yapılabilecek e, elinizden gelen bir şeyler varsa özellikle bu önümüzdeki hafta içerisinde vicdanınızla birlikte hareket ederseniz sevinirim. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Eğer sorunuz olursa özelden beni arayıp bana sorabilirsiniz. Şu anda trafikteyim. Daha da fazla konuşmak istemiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.